Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle MEME KOMBAT projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Evet arkadaşlar, MEME KOMBAT projesinin ön satışı şu an için devam ediyor ve tabii ki fiyat artışı giderek artıyor. O yüzden ne kadar erken alırsanız o kadar uygun fiyata almış olacaksınız. Öncelikle MEME KOMBAT stake edip oynayabileceğimiz ve ödüller kazanabileceğimiz bir oyun platformu arkadaşlar. Yine burada pasif yatırıma kadar ve yine tüm kullanıcılar için ödüller bulunmakta arkadaşlar. Öncelikle sizlere nasıl alınacağını göstereceğim ve sonra diğer detaylara geçeceğiz. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar Ethereum ile ya da USDT ile alım yapabiliyorsunuz. Mesela USDT ile alım yapmak istiyorsunuz diyelim ve 100 dolarlık bir alım yapacaksınız. 100 doların karşılığı olarak 406 token alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda bir token'ın fiyatı yaklaşık 0.25 dolara denk diyebiliriz. Burada küsuratlı bir rakamda bulunuyor. Tabii ki BSC kısmından alabiliyorsunuz arkadaşlar bunu. Yine Ethereum kısmından da alabilirsiniz dilerseniz. Fakat USDT her zaman daha doğru bir seçenek olacaktır arkadaşlar. Öncelikle burada cüzdanınızı bağlamanız gerekiyor. MetaMask Wallet'ınızı buradan siteye bağlayarak arkadaşlar alım yapma aşamasına direkt olarak geçebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yine 50 token'dan az alamıyorsunuz arkadaşlar. Mesela 49 diyelim. Bunu sizlere aldırmıyor. Yani minimum 15 dolarlık bir alım yapabilirsiniz. Gaz ücreti için de belli bir miktar bulundurmanız gerekiyor cüzdanınızda. Ek olarak tabii ki ben sizlere ön satış aşamasının linkini video altına ekleyeceğim. Yine yorum kısmına da sabitleyeceğim arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz diyelim ve diğer detaylara geçelim. Gördüğünüz gibi burada toplam stake edilen miktar 17 milyon token arkadaşlar. Yine stake edilen token yüzdesi %75 ve APY oranı %223 olarak bizlere verilmiş. Toplam stake eden miktar da yine burada bizlere veriliyor arkadaşlar. Staking aşaması gördüğünüz gibi ön satışta token alıyoruz. Yine MEME KOMBAT Arena'da tokenları stake ediyoruz ve savaşlara bahis yapabiliyoruz. Yine şampiyonlarımızla birlikte de kazançlar elde edebiliyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi yine bu MK tokenları stake edeceğimiz aşamaya direkt gidelim sizlerle birlikte. Staking kısmına baktığımızda burada stake'e başla diyoruz ve yine yetkilendirmek için hesabımızı doğrulamamız gerekiyor arkadaşlar. Buradan doğrulama işlemlerini de verelim. Gördüğünüz gibi stake edeceğimiz miktarları buradan ayarlayabiliyoruz. Yine tabii ki stake ödüllerini de buradan talep edebileceğiz. Yine arkadaşlar kilit açma süresi token lansmanından sonra yapılacakmış. Gördüğünüz gibi buraları da detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Adım 3'te yine tabii ki APY kazanırken bu oyun kısmının da tadını çıkarabileceğiz. Fakat şu anda sanırım bu oyun kısmı aktif değil. Talep, çekimler, yine mevduat kısmını buradan detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Staking aşamasına bu şekilde başlayabiliyorsunuz. Yine arkadaşlar burada tokenomic kısmı var. Bu kısımda bizi ilgilendiren kısım tabii ki %50'lik kısım ön satış için ayrılmış durumda arkadaşlar. Yine %30'luk kısım staking ve savaş ödülleri, ek olarak %10 DEX için ve %10 da topluluk ödülleri için ayrılmış durumda Meme Kombat üzerinde. Yine yol haritalarına baktığımızda ise arkadaşlar uzun süredir devam eden bir ön satışları var zaten. Ön satış lansmanını 3. çeyrekte yapmayı planlıyorlar. Yine gördüğünüz gibi arkadaşlar burada işte liderlik tabloları vesaire açılacakmış. Bu liderlik tablolarından da ödüller kazanabileceğiz. O ekip kısmında da 5 kişilik bir ekibe sahipler. Muhtemelen daha fazlası da bulunuyordur. Yine sosyal medyalarını da buradan ziyaret edebilirsiniz arkadaşlar. Twitter'larına, Telegram'larına vesaire ulaşabilirsiniz. Yakında Discord sunucusu da oluşturacaklarını bizlere belirtmişler. Meme Kombat'la ilgili haberlere bir bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mesela Boncoin yakın zamanda bildiğiniz gibi listelendi ve Boncoin gerçekten büyük bir hype yaptı. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar Meme Coin'in de bu tarz bir hype yapabileceğini bizlere belirtmişler. Gördüğünüz gibi detaylı bir şekilde bir makale halinde bunu açıklamışlar. Dileyenler buraya da girip okuyabilir. Yani Play to Earn kısmında bir proje olacak aslında Meme Kombat projesi. Tabii ki Ethereum blok zincirinde de olacağını bizlere belirtiyorlar. Ön satışları 4 milyon dolara yaklaşmış arkadaşlar. Gerçekten büyük bir sayı bu. İleride nasıl bir hype yapacağını vesaire bizlere belirtiyorlar. Detaylı bir şekilde makale çalışması olmuş bu da. Dileyenler burayı da inceleyebilir arkadaşlar. Yine bir diğer habere baktığımızda ise donanım haber üzerinde yani yeni Shiba olabilir mi diye tanıtmışlar. Yani olabilir. Olursa gerçekten çok büyük kazandırır arkadaşlar. O yüzden bu tarz projelere sizi üzmeyecek miktarlarla katılmak aslında daha önemli. İsterseniz yüksek miktarlarla da girebilirsiniz. Bunun stratejisi tamamen size bağlı. Çünkü bir ön satış projesi olduğu için gerçekten güzel kazandırma imkanı bulunuyor arkadaşlar projenin. Ek olarak burada projenin kontrat adresi vesaire detaylı bir şekilde bizlere verilmiş. Yine smart kontrat onaylarından vesaire de geçmişler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi düşük risklerle geçtiklerini bizlere belirtiyorlar. Zaten web siteleri üzerinden de buna ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Kolay bir şekilde dileyenler web siteleri üzerinden bunu da inceleyebilir. Başta da belirttiğim gibi proje stake edip oynayabileceğimiz ve ödüller kazanabileceğimiz bir oyun platformu olacak. Şu anda token satışları devam ediyor. Bu token satışına girmek ise çok basit arkadaşlar. BNB bulundurarak ve USDT alarak bu token satışına girebiliyorsunuz. Tabii ki bunun riski tamamıyla size bağlı arkadaşlar. Dediğim gibi ön satış linkini sizler için videonun altına ekleyeceğim ve yorum kısmına sabitleyeceğim. Dileyenler oradan ulaşabilir diyelim ve videoyu burada sonlandıralım. Tabii her videoda belirttiğimiz gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim arkadaşlar. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.